Evet arkadaşlar, premium motordayız ve Tech Max'imizi aldık. X-Max, Tech Max aldık. Tech Max farkı ne normal X-Max'le? Onları size söyleyeceğim yola çıktığımız zaman. Şimdi bir gidelim yakıtımızı alalım. Malum yakıtımız yok. Yakıtımızı alalım. Sonra tek tek size anlatacağım. Şimdi ilk özelliği şöyle hemen bir çalıştıralım. Tech Max'te navigasyon var. Garmin'in navigasyonu var. Şöyle oka basalım. Şöyle navigasyon geliyor arkadaşlar. Göstereyim. Burada navigasyonumuzu ayarlayıp bir yerlere gidebiliyoruz. Hatta şöyle bir yazalım mesela. Hesaplanıyor. Evet. Buradan çıktı. Evimizin konumu. Telefonumuzu şöyle koyalım. Motorumuzu çalıştıralım. Şimdi gidip bir yakıt alacağız. Ay çok tuhaf. Oh be. Aa, ay buradan gireceğiz. Oğlum çok tuhaf lan motor şu an. Yeni olduğu için mi böyle? Şimdi şöyle. Intercom'a da ses veriyormuş. O da güzel. Yani hem ekrandan görüyorsunuz hem de intercom'a da ses veriyor. 400 metre sonra dönün mönün bir şeyler dedi. Aa, Opet varmış lan burada. Dur ablacığım bir sakin ol canım ablam. Buradan alalım mı? Şuradan alalım ya. 300 liralık yakıt aldık. Yarımın bir diş üstüne çıktı. Rodaj aşamasında yani ilk yakıtı fulleme dedi. Neden olduğunu bilmiyorum. Yarım depo al dedi. Biz de yarım depo aldık. Nedenini inanın gram bilmiyorum. Şimdi rodaj aşamasında devam edin gençler. Rodaj aşamasında ani gazlar vermiyorum. Kaç bin devir dedi. Bu arada şu aşağıdaki navigasyon menüsünü şu alt düğmeye basarak, devir saati inanılmaz güzel. Navigasyon kısmındaki devir saati çok güzel. Şimdi motoru size anlatacağım. Tech Max'le alakalı, Tech Max ile normalin arasında ne farklar var onları size söyleyeceğim. Bildiğim ve gördüğüm kadarıyla. Eğer ekstra bir şey de yani atladıysam kullanıcılar yorumlar kısmına yazsın. Mesela aşağı düğmeyi tekrar bastığımda, ama ben bu ekran olsun istemiyorum. Yani ben navigasyon stop değil. Geri gel, geri gel. Ben harita gözüksün istiyorum abi ya.
Ha, benzinlik olayına gelelim. Telefonum önde. Şöyle. Şimdi yeni motoru aldığında tamam eyvallah okey ama abi bak bazıları, bak bu adam mesela hayırlı olsun dedi, başka bir şey söylemedi, tamam mı? Geçenlerde hatırlıyorsunuz bunun TDR'lısını aldım ya. TDR'lıyı aldığımda yakıt yoktu içinde. Dedim ki benzin alayım. Adam hayırlı olsun. Dedim ki hocam bu test motor dedim. Hani benim değil dedim. İşte olsun dedi, hani yeni motor dedi, hayırlı olsun dedi, bizi de görürsün dedim. Hocam dedim yani ben test ediyorum dedim motoru, satın almadım yani dedim. Sonra abi yakıtı koydu. Yanındaki arkadaşa diyor ki bak diyor görüyor musun diyor, bir hayırlı olsun diyor, parası bile atmadı bize diyor. Ulan ben mecbur muyum lan sana para vermeye? Beraber mi aldık motoru anasını satayım? Yakıtı hediye mi ettin bana da sana para vereceğim? Bak böylelerine tilt oluyorum. Hayırlı olsun. Abi hayırlı olsun, motorun çok güzelmiş dersin mesela. Geçer gidersin abi. Adamın içinden geliyorsa verir, içinden gelmiyorsa vermez yani. Bu adam sadece hayırlı olsun dediği için verdim bu adama. Eğer ki böyle ısrarcı olsaydı vermezdim asla. Bozardım da. Umurumda da olmaz. Şimdi gelelim niye bu motoru aldım? Bu arada ekipmanlarım yok. Yani kaskım var, eldiven montum yok. Çok özür diliyorum çünkü hiç bu motoru bugün teslim alacağım diye düşünmemiştim. İşte premium motorda Yamaha'da Bahattin abi aradı. Kerem dedi hafta sonu motoru dedi kullanırsın diye dedi. Ben plakasını milakasını dedi çıkarttım. Gel dedi al. Ben de o sıra işte arabaylaydım. Oy. Gittim aldım motoru. Allah'tan kask arabadaydı. İyi de oldu yani. Hafta sonu şimdi denize menize falan gideriz yeni motorumla. Şimdi neden Tech Max aldım? Navigasyon için değil arkadaşlar. Genelde Tech Max'i tercih edenler navigasyondan dolayı tercih ediyor. Ama navigasyon kullanıcılardan duyduğum kadarıyla arada bir böyle donma yapıyormuş, atma yapıyormuş ki az önce bizde de yaptı. Yani orada sağda böyle Bluetooth işareti çıkıyor, dönmeye başlıyor. Bazen navigasyon atıyormuş abi. Ondan dolayı yani navigasyon çok da önemli değil. Telefon tutucu takarım abi. Yoluma bakarım. Alma sebebim ne? Öncelikle elcikler bak. Tech Max yazılı böyle spor, spor elcikler var. Onun dışında aynalar. Aynalar inanılmaz güzel arkadaşlar. Böyle çok spor, böyle güzel bir aynaları var. Tech Max'te gelen aynalar bunlar ama bunların hepsini Yamaha'dan aksesuar olarak da satın alabiliyorsunuz. Onun dışında ön ayak basma yeri metal. Onu da aksesuar olarak alabiliyorsunuz. 3000 küsür lira vesaire falan bir ücreti var. Haricinde başka ne geliyor? Ne geliyor? Koltuk tabii en büyük şeylerden. X-Max'in konfor selesi geliyor Tech Max'te standart olarak. Normal X-Max alırsanız bunu aksesuar olarak da alabiliyorsunuz.
Bu tarz farklılıkları var. Başka bir farklılığı var mı bilmiyorum. Eğer varsa yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Diğer bütün her şeyi. Ha, bir de şu ön cep kısımları böyle seledeki gibi kadife ve deri kaplı. İnanılmaz güzel. Diğerinde plastik. Yani hoş, daha kaliteli duruyor. Daha luxury duruyor. O yüzden Tech Max aldım ben. Bu motora komple TDR yapacağız. Ben aslında bu motoru erken almak istemememdeki sebep şuydu. Zaten TDR yapacağız dedik. TDR yapacağımızdan dolayı dedim motor kalsın sizde. Komple motoru TDR, MDR, işte o ön fren sistemi falan her şeyini dedim yapın, öyle alayım. İşte Premium'dan dedi ki ilk başta dedi bir stok dedi kullan. Motoru dedi bir stok dedi gör. Sonra aradaki farkı daha iyi anlarsın dedi. Tabii şu an basamadığımız için aradaki farkı anlayamıyorum. Çünkü zaten TDR'lı kullanmıştım ya ben. Ama zaten devasal bir fark olacağını düşünüyorum. Ya benim için TDR'da önemli olan şey ne derler? Fren sistemi. Yani fren sistemini çok beğendim arkadaşlar. İnanılmaz beğendim. Bindiğim TDR'lı motorda şanzıman manzıman işte debriyaj mebriyaj tas baga maga vesaire yoktu. Şimdi ben onları da taktıracağım. Onları taktırdıktan sonra nasıl bir geri dönüş alacağım onu merak ediyorum açıkçası. Daha da iyi gidecektir ve daha yüksek hız yapacak. Bu arada navigasyon sadece ilk başlangıçta bir problem yaşattı. Şu ana kadar başka problem yaşatmadı. Şu an hatta gidiyoruz. Normal işte yeme içme yerini, işte hava durumunu gösteriyor. Şu anki olduğunuz caddeyi, sokağı gösteriyor. Hız limitini gösteriyor. 50 kilometreymiş hız limitimiz. Ondan sonra haritayı böyle büyütüp küçültebiliyorsun. Bak şu an mesela büyüttüm. Şu an küçültüyorum. Yani uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsun haritayı. Mesela ileride benzinlik varmış, onu gösteriyor. Güzel yani Garmin'in navigasyonunu. İşte arada böyle Bluetooth koptuğu zaman böyle bir ekran geliyor. Normal navigasyon ekranı geliyor. Ona anlam veremedim ama tamam abla. Şu an frenler inanılmaz kötü. Yani neredeyse tutmuyor yani. Yeni olduğu için tabii balatalar malatalar. O yüzden çok riskli hızımız, ani frenler yapmıyoruz. Onun haricinde başka bir şeyimiz yok.
Motor güzel abi. X-Max'i çok seviyorum. Yani X-Max'i alma sebebim arkadaşlar, sıcak havada ne yazık ki şeye binilmiyor abi. Yani büyük motora binilmiyor. Sıcak oluyor, hararet yapıyor. Bir de mesela sağa sola böyle kısa mesafeye gideceksin terlikle merlikle. Büyük makineye binemiyorsun. O yüzden scooter şart ki X-Max'te gerçekten X-Max'i beğeniyorum abi ya. Tipi mipi vesaire, gidişi falan çok güzel. Şu aynalara bittim bu arada. Yani aynalar, yani sadece ayna bile iyi ki Tech Max almışım dedirtiyor yani. Oy. Onun dışında TDR'landığı zaman benim makine daha böyle detaylı videosunu vesaire çekeceğim. Şu anlık bu kadar. Güzel motor. By Station. Bu neymiş? Aa, bakın arkadaşlar, navigasyon menüsüne girdiğinizde istasyonlar diyor. Benzin istasyonları. Bak Shell, Petrol Ofisi, Petrol Ofisi, BP, Petline burada gösteriyor. Mesela Shell diyelim, örnek veriyorum. Bunu OK'ye tıklayalım. Bak şimdi beni Shell'e götürecek ve bak sağda böyle 3 boyutlu da şey gösteriyor. Kadıköy Ankara bölümüne dön diyor. İleride bak Kadıköy Ankara bölümü var. Bu güzel. Bunu beğendim. Abim sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Bunu beğendim ama biz şimdi navigasyonu stop navigasyon diyelim. Şu an gideceğimiz yeri biliyoruz zaten. Vallahi öyle bir görsel olarak bile çok güzel bence yani. Burada öyle navigasyon görselinin olması güzel, beğendim. Şu an motorumuz 10 kilometrede arkadaşlar. 4.3 litre yakıyoruz şu an. Ha dur. 40 dakikadır çalışıyormuş motor. Hava 30 dereceymiş. Aa, su derecesini <laughs> konuşamadım heyecandan. Su derecesini gösteriyor arkadaşlar. Scooter'da güzel bir özellik. Şu an 80 derece radyatördeki su sıcaklığımız. Trafikte olduğumuz için ısınmış tabi. 79'a düştü. Burada böyle bir sürü şeyler var işte. Fıtı fıtı gösteriyor. Ondan sonra bak bu devir olayı da çok güzel. Devir olayını beğendim. Şimdi 5000, 10, 5000 deviri geçmezsem 90'ı geçemiyorum. Mecbur böyle gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz ki rodaja önem veriyorum. O zaman navigasyonumuzu açalım. Fıtı fıtı navigasyonla gidelim. Normal menü içerisinden TCS'yi kapatabiliyorsunuz.
Yine normal dörtlümüz, mörtlümüz falanımız filanımız var işte. Böyle güzel. Güzel motor. Şunu anlamadım. Üstteki ekranda motor 7 kilometrede gösteriyor. Ha, bu şeymiş. AVG speed ortalama hızım. Ortalama 13 kilometre hızla gidiyormuşum. Tamam. Kilometreyi yukarıda gösteriyor arkadaşlar. Okey. Şimdi oldu. 8 kilometrede motorumuz. Sıfır değil artık ikinci el. Ama satmam. <laughs> Yok abi. X-Max gerçekten her garaja bir scooter olması gerekiyor. Evet, bugün işlerimizi halledelim X-Max'te. Sonra evimize gidelim. Bir üstümüze düzgün bir şeyler giyelim. Montumuzu falan alalım. Ondan sonra çıkalım. Bakın gitti navigasyon. Şu an arıyor. İşte şu an kullanıcıların çoğu bundan şikayetçi. Navigasyon böyle sürekli gidiyor. Sonra kendine geliyor diyorlar. Umarım buna bir güncelleme gelip düzeltirler. Yoksa yani navigasyonun olmasının bir anlamı yok yani. Düşünsene tam sapaktan döneceğim, navigasyon gidiyor. Ne anladım o işten. Yamaha bunu lütfen bir güncellemeyle düzeltelim. Garmin'le bir iletişime geçin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi TDR'ladıktan sonra detaylı bir inceleme gelir. Yine aklınıza takılan, X-Max alacaksanız eğer aklınıza takılan bir şeyler varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. Ben gideyim bir aç karnımı doyurayım. Görüşmek üzere.